2024 yılında 13 milyar TL ödenek kullandırılması öngörülmüştür. Buraların plansız bir şekilde, kaçak bir şekilde yapılaşmasının önüne durmamız lazım. Bu hem kanuni, yasal bir sorumluluktur hem de vicdani ve insani bir sorumluluktur. Vicdani bir sorumluluktur çünkü yapılaşmaya giren, kaçak yapı yapılan yerler bir daha geri döndürülemiyor. Yıksak bile döndürülemiyor. Çünkü Hazreti Adem'den beri tarım arazisi olan bir yeri geliyor hiç kimseye sormadan insanlar getiriyor. Değişik adlar altında ya tiny house yapıyor, ya bungalov ev yapıyor, ya getiriyor oraya farklı farklı yapılar kuruyor. Ve Hazreti Adem'den beri belki tarım arazisi, insanoğlunun var olduğundan beri tarım arazisi olarak işlenen yerler bir anda tarım arazisi olmaktan çıkartılıyor. Bu çok vicdani bir şeydir. Bakın bunun önünde herkesin durması lazım. Geliyorlar, bir yer satın alıyorlar, bir tarım arazisi. Sonra bir kooperatif kuruyorlar. Hiçbir yerden izin yok. O tarım arazisini bir harita mühendisi marifetiyle bölüyorlar parsellere. 10 dönümü 20 parçaya bölüyor ya da 30 parçaya bölüyor. DSİ'ye ne diye müracaat ediyor? Ben tarım arazisi aldım, burada kuyu vuracağım diye müracaat ediyor. Oradan suyunu çıkartıyor. Bizim TRADAŞ'a ne diye müracaat ediyor? Kuyunun elektriğini almak için müracaat ediyor. Doğru mu? Sonra kuyu suyunu elde etti, elektriğini elde etti. Sonra da oraya getirdikleri parsellere bunları veriyorlar. Sulamayla ya da oradaki araziyle hiç alakalı bir şey. Buna biz ne yapıyoruz? Buna biz göz yumuyoruz. Buna biz göz yumuyoruz. Bizim arkadaşımız gidiyor orada elektriğini bağlıyor, suyunu bağlıyor ve göz yumuyoruz. Yani bunun önüne geçmemiz lazım. İşletmelerle ilgili olarak da hassas olmamız lazım. Bir, kaçak işletmelere geçen yıl Kültür Bakanlığımız tarafından gönderilen genelge var. Kesinlikle izin verilmeyecek. Bunlar bireysel ev şeklinde olup kiraya verilenler de dahil olmak üzere bunların ruhsatlandırılması ve turizm belgesi alması şartı var. Geçen yıl bir süre verildi bunlara ve bu süre geçtikten sonra da bunlar cezai işlem uygulanıp kapatıldı. Neden? Çünkü internetten giriyorsunuz, bir kiralama yapıyorsunuz. Tatile gideceksiniz. Gayet safiyane bir şekilde ben tatilimi işte şu bölgede geçirmek istiyorum. İnternetten alıp geliyorsunuz. Fakat işletme ruhsatsız bir işletme ve kaçak bir işletme oluyor. Ve oradaki yapı standardı işletmeye uygun olmuyor. Kaçak olduğu için ve denetimden geçmemiş oluyor. Bir elektrik kaçağında ya da başka bir şeyde Allah korusun insanlar can ve mal kaybına uğrayabilir. Bunun da bakın hem hukuki hem vicdani sorumluluğu var.
Dolayısıyla bu kaçak işletmelerle ilgili, kaçak alanda yapılan işletmelerle ilgili olarak da bu valiler toplantımızda Sayın Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bize kesin talimatı oldu. Bununla ilgili kesinlikle valilerimiz işlemlerini yapsınlar şeklinde. Bu noktada da biz tespitlerimizi zaten vardı. Bunlar da ilçe kaymakamlıkları ve Kültür Turizm İl Müdürlüğümüz vasıtasıyla göndereceğiz ve bunların takibini yapacağız.